Slow pop. Vur Adro vur. Oo, agresif ve Lulu Unlock cat.
<laughs> Hadi bakayım.
Pardon, Lock cat. Lock cat.
Loach Cats'e sıkıntı büyük.
Ya Unlock cat. Ya Lock cat. Neydi lan? <laughs> Açıldı ne demek bu?
Tamam sen anladım ben seni.
Lock cat kapalıydı. Unlock cat açıktı değil mi?
Agresif mod on de dümdüz. Basmıyorum bunlara, gerek yok. Lan bassa mıydım, öldürdü adam. Temposu açılmış.
Ah be, o W tutsa flash'ı koyuyordum.
Çok korkuttu lan.
Thank you.
Eray kardeşimize hediye çünkü onun kili benim kilim.
Evet, benim kilim de senin kilin.
O yüzden Eray kardeşimize çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Flash var mı bunun? Flash varsa öldüm çünkü.
Daldım adro.
Oğlum bak beni beyitleme adam. Yat.
Oho, jungle fark var hemen.
Jungle farkı.
Ah be.
Hadi base. Yine öldü. Klasik. Eray Cakiroglu. Niye bilmiyorum, bugün chat sana çok flame atıyor kanka. Ne yaptın chat'e?
Olsun be.
Takımlarına gelip sona support falan mı pickledin?
Yok.
Niye bu kadar sana flame atıyorlar?
Bugün çok olur öyle arada kanka, ne yapalım.
Vay efendim Eray ölmüş yine. Vay efendim Eray niye ilk 3 dakikada bir ölüyor? Vay efendim Eray ne yapıyor? Eray Paşa ile oynamıyor. Kız arkadaşını yazıyor. Bize yalan söylüyor. Full böyleler chatte bugün.
Ama Paşa ile oynuyorum ama Char uyuyor. O yüzden oynayamıyorum.
Jinx'e bayağıdır Runaan almıyorum ya. Hep hayalet alıyorum. Bu oyun Runaan mı alsak? Alınabilir. Niye alınmasın? Devam. Bu Thresh birazcık sıkıntılı kanka. Hiç beklenmedik yerlerden hamleler yapıyor.
Değil değil. Jinx'e buff'lar gelmiş W'suna.
Milyonlar.
Hareket hızını filan azaltıyordu.
Oğlum nasıl oluyor bu?
Flash'ı gelecek bu arada.
Ne yapacağız kanka? Keser miyiz sence?
Keseriz, W'm var.
Okey. Biraz mana yenilemesi lazım. Senin Ignite dönsün. Aa, şimdi atmışsın. Çalıda kapan var Eray.
Ay gördüm onu. Gördüm gördüm.
Hex atacak ya. Hayır. Burada tüm büyük farmları kaçıracağız arkadaşlar. Bu kanalda büyük farm almak yok. Ölüyoruz lan. O ne? <laughs> O ne? <laughs> Neyin önüne geçeceksin? Ulti mi bu?
Q'nun hasarını azaltayım diye attım.
Kalın diyor. Oğlum bu cana bak. Bu canla mı kalacağım? Sen manyak mısın?
Nerede kalın diyor oğlum.
Ama flash'ı yok Caitlyn'in. Az bait atabilirim. Seju ben geldim, ben geldim diyor kanka. Sen geliyorsan kalırım. Bu kadar benden.
Rezalet.
Oynamasaymış. Biz dedik ki oynamayacağız diye. Nereye gank yedin öldün.
Allah.
Ben öldüm. Ulan onu da alır mısın?
Şifasını aldım.
Yok.
Ah be ya.
Sejuani git.
Yetmedi.
Lütfen bota gelme. Ne olur.
Eyvah. Jungle farkı mı yoksa?
Kanka gelmesin. Bak Wukong'un ikinci gelişi. Abicim bottan uzak dursunlar. Gerçekten uzak dursunlar.
Adam ejder alıyor galiba. Aha. Ejder'e giriyor. Biz de gidek adro.
Gidelim. Ama farmlara bak. Alıp da geleyim. Daha uzaksınız.
Tuna.
O kadar uzak mıyım ya? Yürüyorum. Kanka sal. NT.
Ya bir can.
Ejder XP veriyor ama.
Veriyor. Vermiyor muymuş?
6'yı almadım. Şimdi 6'yım da adam gitmiştir.
Pembeyi koruyacağız hocam. <laughs>
Vermeyeceğiz.
Ya hay arkadaş ya.
Kanka bir tık bir göre göre yedik sanki.
Ne bileyim oraya atmaz dedim, düz atar dedim, yukarı attı adam. Aha.
Yani bence okey oldu.
Vallahi iyi oldu bence. Hem shutdown aldın. Barikat da aldın.
Birazcık barikat alabilir miyim? İki tane de barikat alsam oyun biter gibi.
Var mı sanırım?
Dur bakalım. Kanka şunu da tek alırsam çok iyi olacak. Vallahi iyi. Kraken bitti.
Güzel. Güzel anlaşma.
Hadi base. Biraz soğukkanlılık ama lazım. Lazım böyle şeyler yani. Gerçekten lazım. Çok vakit kaybedecektim. Yeni çıktım yola. Bir dakika. Sakın Eray. Sakın lütfen hook yeme. Çok iyisin. Oha. Ulti atacak sana.
Oha.
Niye ulti atmıyor mesela? Fight'larda zaten ultiyi kullanmıyor. Kanka. Yine birazcık kendi hür irademizle.
Adro var. Güzel. Kraken'im var. Vur hocam. Vur. Vur.
Biraz yavaş. Bir dur. Tamam mı? Sakin. Yavaş oynayalım.
Dur, baitleyeceğim onu. Şurada beni görüyorlar ya. Çalıya gireceğim bir anda. Şu an base attım sanıyor.
Harbi yediler lan. Gerçekten yediler. Flash attı üstüme.
O taktik sen
Adam yedi kanka bunu.
Bak şimdi, dur bakayım bir daha yiyecek diyeceğim de.
Aşağı dojla be.
Oğlum bunlar ne yapıyor?
Dur ben şimdi o öyle yapılmaz böyle yapılır diyeceğim. İyi izle.
Eray ulti açtı abi. Aman. Sejo J9 geldi bizim kanka.
Hadi devam.
Enivia bizden değil.
Nasıl bir tane?
Yok arındırım. Hadi bakayım. Yürüdü aldı 2 skora.
Report mid.
Mid AFK 9x VPGG artık tüm şeyler.
30x.
Okudum, kabul ettim, onayladım.
Ultisi var rezalet. Hadi da.
O da kapan atıyor. Ben de atıyorum kanka. <laughs> Ben de yok o. Ya vardır da. Eray.
Hadi. Ah. Bende bu var mı?
Ultim var ya. Niye korkuyorsun?
Var benim ultim. Da.
Lan tuttu diye bastım. Tuttu diye bastım. Dojlamışım Eray.
Sejo J9'lar sattı biz.
Seju J9. Fake Wukong'a ulti attı. Ha.
Aa. Dal Adro.
Kanka hiçbir şey olmuyor adama.
Bence gayet oluyor.
Ya. Şaka mı bu? Canlara bak. Biri ölse hepsi ölecek.
Niye ulti atmıyorsun Adro?
Evet. İnan bilmiyorum.
İnanmıyorum.
Da ben öldükten sonra canları azaldı bu arada.
Bana ne bana ne bana. Yo az da. Bana ne az. Öyle diyor yani.
Seju J9 kanka, onu boş ver.
Sejo hani. <laughs> Sejo.
Onu boş vereceksin, o der o. Öyle mi olmuş kanka diyeceğim ona. Ebedi alalım. Alalım. Tabii ki alalım. Niye almayalım ki? Bundan sonra böyle.
Kanka.
Wukong, some problems, big dert.
Wukong. Büyük problems. Ben sana diyeyim. Red'i salman lazım abim. 1-5 oynuyorsun. Hiç kusura bakma vallahi. Ulti atmamış olabilirim ama bu Red'i alacağın anlamına gelmez. Kanka tapa koşuyorum. Koşmuyorum. Mid'e koşuyorum artık. Arkadaş orada kimse yok. Benim gelmem bir şey değiştirmeyecek. Düşman yokken objektife carry'leri çağırmayın. Şimdi düşman var, geliyorum. Heh. Kendi başınıza alın. Ormanı çocuk oyuncağı yaptılar. Dönün artık şunu kendi başınıza. Adam Yuumi ile 2 levelde ejder kesiyor. Lütfen dur. Ama beni kurtar Veigar, Veigar lütfen Veigar.
Canlara bak.
İzledi tüm fight'ı donmadan izledi kanka böyle. 1080p. Sahanın içinden izledi adam. Yok artık ya. Vallahi 4K izledi ya. Canlı izledi. Bak tek farkınız siz şu anda evinizde bir telefondan bilgisayardan adam canlı canlı izliyor yani. Sahnede izliyor. Şu ulti artık bir kill alsın. Değil mi Caitlyn? Vakti geldi. Heh.
Nvidia kasmış. Wukong kasmış.
Oyun kolay değil valla.
Adro.
Öldüm. Şunu kes artık. Lütfen. He varmış ultin. Niye atmıyorsun? Kanka ne yapacağız bu oyunu Eray? Ne yapacağız? Güzel polimorf. Geliyorum.
Hadi oğlum koş lan. Geç kaldık. Başladım çalışmaya. Aldık herhalde. Çaldırmayız. Lütfen çaldırmamak. İyi. Bir şey diyeyim mi? Riven o hamleyi yapmasa biz bu ejderi çaldırdık. Şuradan şunu kapatmamız lazım.
Adam ikimizi kesti ve çıktı.
Ölmüyor. Ölmüyor adam kanka.
Şimdi ultini diyecek mi?
Ultimle alakası yok. Adamın da ultisi yok. Ben de bunu pingleyeyim dur. Şu an bu oyun bu adamla kapışacağız. Gerçekten çıkmalık bir oyun. Alt F4 atılıp çıkılır. Öyle bir jungle farkı var. İşte Seju J9 Mimi de buradan geliyor.
<laughs>
Şunu çal da bari bir işe yaramış ol.
Ultiyle çal kanka.
Girmese çalabilirdim biliyor musun? Kanka sen de gidip ölme. Mide gel, mide gel bırak.
Gel Adro gel gel. Canlar al. <laughs> Ya Anivi'ye bak ne kadar iğrenç.
TP yedik oğlum arkaya daha dur. Daha Ornn bizi kesecek.
Ne kadar
Yüce Bayar hoş geldin. Bir bar kesmedi.
iğrenç bir şampiyon.
Wukong Anivia taşıyor şu anda maçı. Veigar yine iyi. Veigar bir şeyler deniyor ama bizim jungle yok. Gerçi hiç yok. Ne zaman oldu ki?
Veigar'ın ultisi böyle
Ebediğim bitti. Bak bir eşya öndeyim karşı ADC'den kanka. Bir eşya öndeyim bak. Dominik lazım. Dominik bitmeden bunlara çok vuramam. Vururum ama çok vuramam. Bir de Veigar ultiyi Thresh'e falan attı demin. Anivia'ya da atabilecekken.
Para o menzile bak. Ha.
Görmüyorum. Görmüyorum. Cana bakar mısın?
Yetmedi be.
Bir. Tamam, Dominik alacağız abi. Ölürsün.
Ah be. Base'e döndürmeyeyim dedim ya.
Aha, Riven yarıyormuş. Aferin lan. Kesemiyor ki. Oğlum ölmüyor pasifi. Adamın şu pasifi bizim Sejuani'den daha tank olamaz kanka. Alfa Kurt 24.
İyi, pasifini aldı en azından da. İki kere kesmeyeceğiz adamı.
İnanılmaz tank yani. Kanka ruhu alırsak bayağı avantajlı oluruz da o fight'tan önce 1500 altın bulursam ölmeyelim burada. Çık çık. Aha. Ejder ejder ejder. Dümdüz ejder.
Base'e gidip geliyorum ben.
Kanka koş ama hani çok koş.
Portallar var zaten. Sıkıntı.
17 ultime.
Aha, güzel.
Abim bana geldin.
<laughs> Güzel yerde
Bilerek mi yaptım bilmiyorum ama ben varım burada.
bir K gold aldım.
Yani daha önce kafama bir K gold böyle gelmemişti. Bu
Ne alacaksın? Runan alsana. Çok güzel yan yanalar kanka.
kanka çok güzel nasıl zaten roket gidiyor.
Ama Runan da böyle yerlerine çarp.
Dominik bitti şu anda. Son item düşünüyor.
Domini al. Tabii.
Mahvolmuş yapacağım. Galiba.
Yanlış karar.
Galiba mahvolmuş yapacağım.
Kenan Susamış almalıydım. %100 kritik olmalı.
Kiana susamış da alabilirim. Uzun kılıç aldım mı?
Olsun. Ben anlamam. Sana ulti atayım mı ya?
Bana at. Ben şu an çok vururum.
Hayır şimdi.
Arındır da dönüyor. Yani Riven'a veya bana at. Yani Seju'ya kesin atma.
Gerçi yani yoksa biz de yokuz.
Aha arkada Wukong var kanka. İyi.
Güzel. Aha. Orange TP.
Onun ne yapıyor? Bitti ki maç.
Allah güzeldi.
Harbi aldık. İğrenç bir oyundu. <laughs> Bak sıfır şaka.
Ya güzel.
Başta çok iyi. Lane'i falan ez. Oh mükemmel ama.
Vursana bakayım oraya nasıl. Oo vuruyorsun lan yine.
<gasps> Beni kesiyormuş. <laughs> Çivili varmış. Kendime vurmuşum. 621 vurmuşum kendime.
Rezalet.
<laughs> Ulan vursana bakayım. Hadi vurayım bakayım. Hadi bakalım.
Aha maç bitmedi mi yoksa?
Bitti bitti.